Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kötü bir olaya şahitiz. Oh, yağmur başlamış. Kötü ama kötü mü kötü bir olaya şahitiz arkadaşlar. Bugün bir, yani bugün değil, birkaç gün önce bir olay oldu. Hemen anlatıyorum. Kötüler kötüler birkaç gün önce Ömer'e e, bir pik Pikinlerin <laughs> Pikinlerin e, intikamını alacağız demişler. Pikinlerin de <laughs> tamam. Piglinlerin de e, Ömer de Piglinlere Piglinlere savaş kurmuştu. Hepsini öldürmüştü. Bunlar da bizden intikam alacakmış. Yani savaşa geliyorlar. Bize on beş on altı yo on beş iki gün falan vermiş. Yarın savaşa gelebilirler. Dört göz açız. <laughs> Yani yedi yirmi dört açız. Ee, şöyle ki e, sonra ben dün buradaydım yine ve bir mesaj attılar. İşiniz bitti diye. Okuduktan hemen sonra baktık ki yağmacıların ve zombilerin birazı gelmişti. Çünkü kötüler intikamı almak için yağmacılarla ve zombilerle e, işbirliği kurmuş. Bize savaşa gelecekler hanımefendiler. Onla, o, o da gelirlerse. E, ve şöyle kandırıcı bir olay var. Sanki kazıklanıyorum ama <laughs> şöyle bize mesaj atan kötülerin de adı Naruto Ömer yirmi bir yirmi bir. Bizim Ömer'in de Minecraft'ta kurduğu adı Naruto Ömer yirmi bir yirmi bir ve o, o biz değildik. O mesajları atan biz değildik. Gerçekten şahit oldum. Ömer'in yanındaydım ve mesaj geldi. Mesaj geldi ve biz hepimiz şaşırdık. Sonra ben e, şimdi ben yaptığımız tuzakları gösteriyorum. Kar. Aa, kar yağıyor bu tarafta. Yağsın yağsın. Yağsın, iyi oldu. <laughs> Neyse. Şurada e, zombilerin beyni olmadığı için buraya bir yanardağ sistemi kurduk. Burada bir alarm sistemimiz var. Böyle geçtiklerinde çan çalıyor. Çan yani.
Biz de böyle savaşa geldiklerini anlıyoruz. O çaldığı zaman çalmaya çıkıyoruz, bakıyoruz hayvanlar çalıyor. Hayvanları bu kenara topladık. Ee, şey koruyalım diye onları. Çünkü hayvanlar bizim için önemli. Burada bir kardan adam e, işbirlikçimiz var. Onlar burada ateş topu atacaklar. Görevleri bu. Bizim burada bir yerimiz var. Bizim burada bir yerimiz var. Şöyle burada bir harita var. Burada şey var. Buralarda giysiler var. İki saat şey yaparsa olmaz. Tamam, <laughs> girdi ama yanlışlıkla yaptım. Of of. Bu benim. Çıkarttım. Aa. Git. Allah Allah. Arkadaşlar koyuyorum. O. Bu galiba buraya gelecek. Şu nereye gelecek ya? Arkadaşlar şimdi beynimi biraz yorup yapıyorum. Oy, o neydi? <laughs> Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Yarın savaş olursa video çekmeyi unutmayacağız. Görüşürüz.